Kızılcık Şerbeti 6 aylık bir zaman sıçramasıyla yepyeni bir evrene adım atıyor. 4 şok vedanın ardından yeni oyuncular ve sürpriz senaryolarla heyecan dozu yüksek olan yeni bir dönem başladı. Hikayelerin akışını kökten değiştirecek çok çarpıcı senaryolar var. Birazdan tüm bunlardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda yeni karakterlerle ilgili çok kritik bilgileri ve sürpriz gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Hemen başlayalım. Beklenildiği gibi tam 4 karakter Doğa, Mustafa, Işıl ve Firaz diziye veda etti. Mustafa'nın asıl amacı sadece Işıl'ı ve kendisini ortadan kaldırmaktı. Fakat Doğa karambole gitti. Firaz ise bahsettiğimiz gibi yurt dışına gitti ve bu karakter için açık bir kapı bırakıldı. Yani Firaz ileride diziye geri dönebilir. Evet, yeni bölümün ilk sahnesinde 3 ölü haberiyle tüm aile derinden sarsılacak. Ünalların evine, Kıvılcımların evine adeta ateş düşecek. İki aile birbirine düşman olacak. Mustafa Işıl'ın gerçek yüzünü gösterdi ve flash diski izleyen herkes buna şahit olacak ancak iş işten geçmiş oldu. Aslında bu hikayede yanan Mustafa ve özellikle Doğa oldu. Peki siz en çok hangi karakterin vedasına üzüldünüz? Yorumlara yazın. Evet, yeni bölümde 6 aylık zaman atlamasından önce dizinin ilk yarısında mezarlığa defnetme ve duygusal sahneler bizleri bekliyor. Bu karakterlerin vedası hikayenin tamamen yenilenmesine zemin hazırladı. Artık dizide yepyeni yüzler ve beklenmedik senaryolar başlayacak. Yeni kadroyla birlikte gelen taze olaylar ve kaoslar izleyicileri şaşırtmaya şimdiden hazır diyebiliriz. Şimdi en büyük bomba olan sürprizlere ve yeni gelişmelere gelelim. Fragmanda gördüklerimiz 6 aylık zaman atlamasından sonraki süreç. Zaman atlaması yakınlarını kaybeden karakterlerin uzun bir yas sürecinden sonra yeni sayfaya geçmesini sağlamış olacak. Bu hamleyle dizi yeni bölüme farklı bir atmosferle başlayacak. Yani ayrılıkların yarattığı yas ve karmaşa zaman sıçramasıyla hızlıca geride bırakılacak. Böylece dizi baştan aşağı değişecek. Yeni senaryolar özellikle Ömer ve Abdullah ekseninde gerçekleşecek. Mesela Ömer'i mafya temalı bir girdabın ortasında göreceğiz. Abdullah ise evlenmelere doyamadı ve yeni eşi Salkım'la asıl çarpıcı senaryolar başlamış olacak. Ayrıca Asil şirketteki gücünü iyice pekiştirmiş olacak. Asude'nin Ünal'larla işbirliği ise muhtemelen sonlanmış durumda. Şirkette büyük gerilimler başlayacak. Abdullah ve Nursema şirkete geri döndü ve Asil'le büyük gerilimler yaşayacaklar. Aynı zamanda Asil'le arası her daim bozuk olan Fatih'ten Asil'e karşı sürpriz oyunlar göreceğiz. Bu arada yine kocasız kalan Nursema ve Asil arasında bir şeyler yaşanırsa bu şok edici olur ancak şaşırmayız. Bunu şimdiden bir köşeye yazalım. Evet, önceki videomuzda 4 yeni sürpriz karakterden bahsetmiştik. Bu 4 karakterin haricinde 2 karakter daha netleşti. Yani toplam 6 yeni oyuncu diziye dahil oldu. Şimdi kısaca bu karakterlerle ilgili en önemli kritik bilgileri verelim.
İlk karakterimiz Seray Kaya'nın canlandıracağı Başak. Doğan'ın yerine gelen güçlü bir iş kadını. 6 aylık zaman atlamasının ardından Başak, kararlı ve hırslı kişiliğiyle seyircinin karşısına çıkacak. Aynı zamanda Ömer'in hesaplaşma yaşayacağı Tuncay karakteriyle de bir bağlantısı var. Bu da demek oluyor ki dolaylı olarak Hikmet'le de bağlantıları ve sırları var. Ayrıca Başak'ın ilerleyen bölümlerde Fatih'in partneri olması bekleniyor. İkinci karakterimiz Özge Borak'ın oynayacağı Salkım. Yani Abdullah'ın dördüncü eşi olarak geldi. Durmak bilmeyen Abdullah bu defa çok farklı bir serüvene çıkıyor. Çünkü Salkım adeta Ünal Köşkü'nü toparlamak için geliyor. Ailedeki dengeleri yeniden kuracak ve iyimser, mülayim bir karakter olarak karşımızda olacak. Fakat farklı tarafları ve sürpriz yanları da olacak. Üçüncü karakterimiz ise Salkım'ın kızı Elif. Abdullah'la evlenen Salkım yalnız değil, kızı Elif'le beraber Ünal'ların dünyasına giriş yapacak. Zeynep Parlı'nın canlandıracağı Elif'in Ünal'ları kaosa sürükleyecek çarpıcı senaryoları olacak. Dördüncü kritik karakterimiz tecrübeli oyuncu Hakan Karahan'ın hayat vereceği Tuncay karakteri. Başarılı bir iş adamı olan Tuncay, Ömer'in karşısına dikilecek güçlü bir rakip olarak geliyor ve Ömer'le çeşitli hesaplaşmaları olacak. Muhtemelen bu senaryo Hikmet'in Ömer'den istediği durumla bağlantılı çıkacak. Bu konuda bomba sürprizler bizleri bekliyor. Hikmet, Ömer'in sadık destekçisi olarak kalmaya devam ederken Ömer ve Tuncay arasında fırtınalı bir rekabet yükselecek. Ömer'i bekleyen mafyatik entrikalar diziyi bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Şimdi gelelim diğer karakterlere ve son reyting durumuna. Dizinin 5. yeni karakteri Yalçın Hafızoğlu'nun oynadığı Emir karakteri ve geçtiğimiz bölüm diziye dahil olan Emir, Çimen'le adeta ilk görüşte aşk yaşadı. Bu ikili arasında ihtiraslı bir aşk başlıyor. Fakat Emir'in karanlık ve sürpriz tarafları izleyicileri ekranlara kilitleyecek. 6. karakterimiz ise Bade. Dilaray Yeşilyaprak tarafından canlandırılacak olan Bade, Ömer'in asistanı olarak karşımızda olacak. Hem Ömer'i hem de Kıvılcım'ı etkileyecek olan bir karakter olacak. Ayrıca Ömer'le Kıvılcım bir süre daha ayrı takılmaya devam edecekler. Ancak er ya da geç bu ikili yine barışacaktır. Kısacası peş peşe ayrılıkların ardından kadroya katılan yeni isimler diziye taze bir soluk getirecek. Çarpıcı sürprizler ve yeni karakterlerle birlikte Kızılcık Şerbeti'nde yeni dönemde heyecanın tavan yapması bekleniyor. Son olarak dizinin son reyting sonuçlarına bakarsak, son bölümle beraber önceki haftaya göre reytinglerde artış yaşandı. Ancak son haftalarda olduğu gibi liderlik koltuğunda taşıyacak bu deniz dizisi oturdu. Bakalım yeni hamlelerle ilerleyen haftalarda reyting tablosu nasıl değişecek? Peki siz bu ayrılıkları ve yeni değişiklikleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Yeni içerikleri ve gelişmeleri kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.